Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac Babu Daman. Lev mate ahaduhuma halle aleyhi dunel ahar. Yani birisi öldü. Para tasvir edelim. Senin benim üzerine para borçtur. İkimizden birisi öldü. Asil bir de kefil. Asil sensin. Kefil benim. Para borçtur. Birisi bizlerden öldü. Mate ahaduhuma. Halle aleyhi, aleyhin ölü üzerinde, ölen kişi üzerinde bu ber borç vakı olur. Dunel ahar. Diri üzerinde hele zaman var ama ölü üzerinde hemen parayı isteyebilir. Ve izâ tâlebel müstahikku eddâmine. Müstahik yani borç sahibi. Damın benden istiyor parayı. Felehul mutalebetul asili. Asilden de isteyebilir. Bak asil sensin Furkan. Kefil ben, damın. Bu müstahak adam ondan da isteyebilir, benden de. Benden de ondan da isteyebilir. Bir tahlisi bil eda indamine bi izni. Bi indamine bi izni deme, ben senin izninle damın oldum. Niçin senden ister? Beni kurtarmak için ha. Çünkü ben senin izniyle damın olmuştum. Vel as-sah ennehu la yutalibu kable en yutaleb. Ondan kimse bir şey istemediği anda sen de isteme diyor. Ennehu damın ha. Damın ben. La yutalibu. Bu adam gelip benden istiyor, ben senden istiyorum. Ben ne zaman senden isterim? O benden istediği anda ben senden isterim. Çünkü ben kefilim. Kable en yutalebe huve müstahak borcunu istiyor. Ben de sana gelirim. Asil. Meseleyi tasavvur edebiliyor musunuz? Adam parayı benden ise ben senden. Çünkü ben kefilim. Evet. Velid-damini kefil errucu alel asili sana dönebilirim. İn vucide iznuhu fi'd-damani vel eda.
Çünkü senin iznin vardı. Damın olmada sen bana izin verdin. Ben rücu-i alel asil yapabilirim diyor. Sen bana izin verdin damanda ve edada parayı ver dedin. Ama ve in intefa fihima, daman ve edada izin vermemiştin asil. Fela rücu'a, ben sana dönemem. Mesela anladınız mı? Bak yine söylerim. Adam geldi benden istedi, ben senden isterim. Şimdi senin izniyle olmuştum. Ama böyle bir izin yok. Sen bana izin vermedin parayı ver. Kendi kendime vermiştim. Ben sana dönemem. La rucu. Ve in ezine fid damani fakkat. Sen bana bir izin vermiştin asil olarak. Sırf damın ol. Eda dememiştin. Raca'a orada olur. İkisinde de olur. Ve la akse fil assah. Eğer edada vermişse damın olmaz gibi la aks. Yani la rücu'a fima iza damine bi gayril izni ve eda bil izni. İhtilafül ulema var tabii ki. Velev edda mukesseren an sihahin. Şimdi adam sana sahah vermiş, ben mükesseri veriyorum. Eskiden böyle bir para vardı, musahah ile mükesser. Ev salaha an mi'etin bi sevbin kıymetu hamsun. Adamın yüz lirası var. Ben ona musalaha eyledim, elbise verdim. Elbise de elli liraydı. Bir nevi elliden düştü. Musalaha yine elli istemiyor. Şimdi bu elbise elli liraydı. Kıymetu hamsun. Fel asah ennehu la yerci'. Yerci yani asle dönmem illa bima garim. Ne kadar borç almıştım, ne vermiştim? elli. Senden elli isterim. Ben ondan elli, yani yüzü elliye patlattım, durdurdum. Senden yüz istemem. elli. Ne kadar verdim o kadar senden isterim. Evet değerli kardeşim. Men edda deyne gayrihi. Ben başkalarının deynini, borcunu verirsem bila daman ve la izin. Kendi kendime gittim adam borcunu da ödedim. Bazen yaparlar dükkanlarda, öyle değil. Fela rücu'a, senden bir şey istemem. Adam diyor ben dükkandaydım, geldi tüm borçları ödedi gitti. O kişiden istemez. Evet. Ve in ezine lehu fil eda, izin verse de dahi. Bir şarttır rücu. Ha. Ve in ezine bir şarttır rücu. O zaman raca. Döner döner. Sen dedin sen ver de ben sonra sana vereceğim. Olur. Dönebilir. Keza in ezine mutlaka dese yine dönebilir fil asah. Sen dedin ki ver ver. Bu demek ki ver de sonra benden al demektir.
Vel as-sah enne musalahatehu ala gayri cinsid deyni la temna rucu. Bakın ben dolar senin üzerinde, ben doların yerinde Türk parası versem sana yine dönebilirim. Fark etmez ki. Adamın doları senin üzerinde, ben Türk parası verdim, döneceğim paramı senden alabilirim. La fark. Sümme innema yarci'u ed-daminu vel mueddi. Bak damın sana döner. Mueddi parayı veren sana döner. Mueddi bil izindir ha. İza eşheda bil edai raculeyni ev raculen ve imreteyni, şahit de orada olması lazım. Öyle şahitsiz, senesiz, sepesiz ver parayı diyemem. Şahitleri getir ki verdin. Keza raculun liyahlif ma'hu. Bir racul var, bir de yemin eder. Vallahi ben gördüm hoca senin paranı verdi. Ve yahlif yani yemin de eder ha. Fil asah. Fe in lem yüşhid fela rucu'in edda fi gaybetil asili ve kezzebehu. Eğer şahit getirmediği anda gaybetil asil, asil de orada değil, parayı verdim diyor. Kezzebehu, sen de beni tekzip ediyorsun, vermezsin. Şahit lazım. Nereden verdin? Kim dedi? Evet. Fe in saddakahul me'mun madmunu lehu. Bakın, madmunu lehu o adam var ya, o, o borç veren. Dedi hoca vermiş vermiş. Ve kezzebehul asilu, sen dedi vallahi yalan vermemiş. Ev edda bi hadratil asil. Raca'a dönebilir, senden alabilirim. Çünkü o şahittir. Güzel olur. Yarın inşallah kitab-ı şerike, şirket nasıl kurulur, Hanefi Şafii'de nasıldır beyan etmeye gayret eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.